Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çatlayan kurabiye ile karşınıza geliyoruz. Şu an ben sıvı yağımı ekliyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ. 1 su bardağı toz şeker. Eriyene kadar karıştırmam gerekiyor. 4 yemek kaşığı kakaom var. İçindeki şekerimiz iyice eriyinceye kadar karıştırıyoruz. Önce bir yumurtamı katıyorum. Karıştırıyorum, yediriyorum. Sonra ikinci yumurtayı ekleyeceğim. Şimdi ikinci yumurtamı ekliyorum. Onu da iyice yediriyorum. Bir çay kaşığı kabartma tozu ekliyorum. Bir paket vanilyamı ekliyorum. İyice karışıncaya kadar karıştırdım. 1 su bardağı un ekliyorum. Artı 1 yemek kaşığı daha un ekleyeceğim. Şöyle. İyice karıştıracağım. Hafif hafif kıvam alıyor. İyice kıvamını aldı. Şimdi 2 saat buzdolabında dinlendireceğim. Şimdi streçleyeceğim. Streçliyorum şöyle hafiften. Şöyle streçledik. Buzdolabına alıyoruz. 2 saat dolapta dinlendirdikten sonra kaşık yardımıyla küçük ceviz parçaları şeklinde alıyoruz. Böyle yuvarlıyoruz. Pudra şekerini buluyorum. İyice tepsiye koyuyorum. Evet, fırından çıktı kurabiyelerimiz. Çatlak kurabiye ve çatlamışlar harika. YouTube kanalımı takip ederseniz, beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Herkese afiyet olsun. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için.